Bütün böyle lokum gibi olacaksınız.
Tüm gün lokum gibi.
Dün olduk ama değil mi?
Bugün çok güzeldi hocam. Ben çok enerjiktim.
Kesinlikle. Ben de.
Arkadaşım tüm gün yatıyordu. Ben ondan daha enerjiktim.
Siz de dahil edelim. Buyurun. Ha, başka eldiven al yavrum. Bir tane daha verir mi?
Evet, olsa tamam.
Otları şurada biriktirelim. Sonra onları taşıyacak ablalarınız zaten. Saat onlar 4'te gelecekler. Çiçeklere mümkün mertebe. Dur birlikte çekelim.
Hocam bunlar çiçek mi?
O çok ağır. Aman çok ağır diyorum. Çok güçlü.
Ama hani buradaki şeylerin kökleri hep çalıyor. Bunlar bir
Kalsın. Söyleyin bakalım.
Bu ot mu çiçek mi?
Hangisi ya?
Şimdi ne yapacağız?
Ot, ot, ot. Ot. Kebani.
Hiç bilmiyorum hocam.
Bunları da alacağız. Bence de ne yapacağız? Değil mi? İyice çıkıyor.
Altına
Biz böyle böyle her hayırlı işe sağdan başlayalım dedik.
Eğilmek zor oluyor.
Sağdan gittik. Bu da pek güzel dursun. Baksana şuna. Sev beni diyor resmen.
Merhabalar, ben Seval Taş. 19 yaşındayım, Erzurumluyum. Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde okuyorum. Şu anda Sakarya Kız Yurdu'nda kalıyorum. Yurdumuzun bize verdiği diğer sosyal aktivitelerin yanında ben hobi bahçesini tercih ettim. Hobi bahçesini tercih etmemdeki sebep de hem üniversite hem de yurt arasında sürekli gidip geliyordum ve gerçekten binalar arasında, yollar arasında, dersler arasında oldukça yoruluyordum. Ama burada hem toprak hem bitki arasında iç içe olmak, arkadaşlarımla bu atmosferi tatmak, burada işte onlarla beraber çay içip bitkileri düzenlemek vesaire çok hoşuma gitmişti. Oldukça stresimi azaltan bir şeydi. Bu yüzden gerçekten yurduma çok teşekkür ediyorum. Hocalarıma bu desteği bize verdikleri için de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bize çok fazla fırsat sunuyorlar ve bu fırsatları da elimden geldiğince değerlendirmeye çalışıyorum. Aynı zamanda gerçekten bu sosyal aktivitelerin tamamı bizim için yapılıyor ve diğer arkadaşlarımızın da kesinlikle bu aktivitelere katılması gerek. Gerçekten kişisel olarak gelişimimiz için de oldukça iyi olduğunu düşünüyorum. Bu fırsatları ileride bulmamız daha zor olacaktır. Şimdi tam fırsatıyken bence bu tür aktivitelere, kendilerini iyi hissettikleri tüm aktivitelere katılmaları gerektiklerini düşünüyorum ve onları da davet ediyorum.